Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa. Boom Beach'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Boom Beach'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hemen yerler keşfetmeye veya savaş yapmaya hemen başlayalım. Birliklerimiz tam mı? Bakalım, tam. Radarı geliştirmeye gerek yok. Şu şey gemisini genişletebiliriz. 14 yapalım. Tamam. Hemen balistik tehlike diye bir yer var. Ona bir bakalım. Özür dilerim arkadaşlar. Saldıralım arkadaşlar. Kolay bir yer. Bir şeyler geliyor arkadaşlar. Özür dilerim. Hemen hiç kimse ölmeden. Hadi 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 hadi. Eyvah, tamam. Yine hiç kimse ölmeden kazandık. Çok güzel. 14 tane madalyamız var. Demek ki 14 yer kazanmışız arkadaşlar. Çok iyi. Şu mühimmat ihmali diye bir yer var arkadaşlar. Buraya bakayım. Saldıralım arkadaşlar. Şunu, şunu ve şunu vurmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan. Şuradan hemen şeyleri toplayalım. Şu rozet nedir? Onu toplayalım. Hemen şunu ateş edelim. Hemen hiç kimse ölmeden şunu da tamamlayalım. Ve bir kişi gitti. Oh tamam, bir kişi gitti. Tamam, bir kişiden bir şey olmaz.
Bir kişi öldü. 15 madalyamız var. Evet. Çok güzel. Hemen şunu arttıralım. Radar şeyi de karargahı da bir arttıralım arkadaşlar. Hemen şunu da yapalım. Çok zaman kaybetmeden. Fişek denilen bir şey açıldı arkadaşlar. Bu fişek size adamların nereye gideceğinizi gösteren yardımcı. Hemen göreceksiniz arkadaşlar. Hemen bir yer şurayı keşfedelim. Başka nereyi keşfetsek? Hepsi ikinci seviye radar istiyor arkadaşlar. Şuraya saldıralım. Şunu bir tane de bırakayım arkadaşlar. Şunu öldüreyim, bir şey olmaz. Heh. Örneğin arkadaşlar ben buna mı dalın istedim. Fişekle ona gönderiyorum. Herkes ona gidiyor. Yani yön belirtici gibi bir şey arkadaşlar. Buna. Boşuna attım ama önemli değil. Zafer. 16 madalyamız var arkadaşlar. Mühimmatın ikmali 3 var. Hemen buraya da bakalım. Zor değil aslında arkadaşlar. Hemen şunu bitirebilirsek. Şuradan. Hemen o havan topuna yaklaşmadan bu bölüm yeri de bitirelim.
Göreceksin sen gününü, sen gününü göreceksin.
Hemen şu havan topunu koyalım arkadaşlar. Şöyle. O dura kalsın. O da kalsın. Şuradan ödülümüzü alalım. Ya da hemen şunu yapalım. Konut lazım değil. Karargahı ikinci seviye yapalım. Tam yetti. Şurayı keşfedelim hemen. Yine şey bir yer. Paramız kalmadı. Hemen şuraya bir bakalım. Zorsa hiç girişmeyelim. Zor değilmiş arkadaşlar. İşi bu taraftan bitirelim. Hemen şöyle. İki tane şuna vuralım. Şunu bitirelim. Yanlış yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla elim çarptı. Tamam olsun, sorun yok. Hemen şöyle. Dalalım arkadaşlar. Saldırılamıyormuş arkadaşlar. Orası başka bir arkadaşın yeriymiş. Şuraya gözcülük yapalım. Saldıralım, saldıralım. Hemen şuna bir dalalım.
Oo, bir adam gitti. Hemen başka bir adam gitmeden yapalım şunu da. Bakayım kaç dakika olmuş. Neredeyse 10 dakika olmuş arkadaşlar. Birazcık daha 5 dakika daha sonra kapatacağım yine. Level atlayabilirsek arkadaşlar çok güzel olacak. Güzel güzel yeni şeyler çıkacak. Daha hala aynı levelde olduğum için yeni şeyler eklemiyorum arkadaşlar. Zaten yani yerime yapılacak bir şey de yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlardan var bizde zaten. Hiç gerekli değil. Mayını da ben zaten tercih etmiyordum. Havan topu birinci seviye. Bunlar iki, üçüncü seviye. Oo. Şimdi bunu ikinci seviye yapmak kesin. Bir saatte oluyormuş. İyi. Hemen şunu yapalım. Şundan alalım, alalım, alalım. Yine dalalım. Radar üssü. Orada birileri var herhalde. Nasıl dalalım? Tamam. Şuna. Şuna. Bakalım nereye gidecek. Biliyordum onların bazılarının oraya gideceğini. Hiç ölmeye gerek yok, o yüzden öyle yaptım arkadaşlar. Buradan toplayalım. Buraya da atalım arkadaşlar. Hemen şunu atalım. Bu ne ulan? Tüh be. Eyvah. Bütün adamlar öldü. Allah Allah. Keşke bir rozetim daha olsaydı da şu an hiçbirim ölmemiş olacaktı.
12 dakika olmuş, tamam. Bir yer daha alalım. Sonra da bırakalım arkadaşlar. 6 kişi ölmüş arkadaşlar. Hemen şunları takviye yapalım. Sonra bunları da bir çoğaltalım arkadaşlar. Hemen nereye yapalım? Şurayı açalım bir. Hemen şuraya saldıralım. Şu hemen şuna. Tamam, bırakacağım şimdi. 23 madalyamız var arkadaşlar. Çok iyi. Hemen arkadaşlar şu Google'la bir bağlantıyı kurmak istiyorum. Aman bir şey olur mu, bir şey olur. Tamam, Face'le bağlıysa tamam. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki bölümlerin gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.